Kar- kariyerimde unutamayacağım maçlardan birini oynadık aslında bu akşam. Geçen seneki evimizde oynadığımız Beşiktaş maçı sonrası benzer bir şekilde yaklaşık otuz otuz beş dakikayı on bire on oynadığımız ve sonunda da bana göre harikulade bir galibiyet aldığımız bir oyun. Maça, maçtan önce Başakşehir takımının bu ligin en değerli kadrolarından biri olduğunu, iyi bir oyunun, iyi oyunculardan kurulu bir ekip olduğunu, Avrupa'da aslında başarı için oluşturulan bir ekip olduğunu, kaliteli bir hocaların olduğunu, Nuri Şahin değerli bir hoca. Benim meslektaşım, bundan kendisine de başarılar diliyorum. Önemli işler yapacağına inanıyorum. Olduğunu söylemiştim. Ama biz de kendi adımıza son iki haftada kaybettiğimiz eee, Alanya ve Galatasaray maçlarını aslında telafi etmek istiyorduk. Başlangıç olarak baş, baktığımızda dengeli bir oyun vardı. Bizim kaçırdığımız Marko ile bir pozisyon, onlar Yusuf Sarı ile şutları vardı. Aslında ondan sonraki bölümde belki onlar ilk yarı için çok az daha topa sahip olsa da genel olarak daha net pozisyonlar üreten, birçok istatistikte rakip ceza sahasına girmeye atılan şut, gol beklentisi gibi ilk yarı oyunu kontrol eden bizdik. on altıda nitekim Endao'nun golüyle öne geçtik. Sonrasında yakaladığımız başka pozisyonlar oldu, geçiş pozisyonları, set oyununda pozisyonlar oldu. Değerlendiremedik. İlk yarının sonuna doğru her ne kadar e, Opoka kendi kalesine demişler ama bence Muleka'nın attığı harika bir golle iki sıfır devreye girdik. Amacımız ikinci yarı tabii oyuna devam etmekti. Biz çünkü ilk yarı zaman zaman ön alan baskıları yaptık. Zaman zaman onlar bizi ittiler. Birinci bölgede iyi savunmaya çalıştık. Bence de iyi savunduk. İkinci yarı onlar oyun formatında bir değişikliğe gittiler. dört dört ikiye döndüler. Daha çok geçiş yakalayabilirdik ama bence elli yedinci dakikada bize yakışmayan bir gol yedik. Gerçekçi olmak gerekirse. Sonrasında oyuna tam hamle yaptığımız anda Enis Bardi'nin oyundan atılması aslında maçı bizim adımıza çok zorlaştırdı. Ama son otuz dakika e, gerek oyuna giren oyuncular, gerek kulübe, gerek inanın dışarıda bulunan oyuncularımızın bile desteğiyle bence can, can siperhane savunduk kalemizi. Bence sadece kalemizi savunmadık, belki şehrimizi savunur gibi savunduk. Aa, çok değerli bir galibiyet. Son bölümü, evet bizi ittiler, bir iki pozisyon verdik. Kolay değildi. Çünkü Başakşehir takımı bu ligin en iyi set oynayan takımlarından birisi. Kenar ortaya zorladık onları. Ortaları da beş üç bir şeklinde iyi savunduğumuzu düşünüyorum. Aa, ve sonrasında da bence çok anlamlı, güzel bir galibiyet aldık. Ondan dolayı en başta bütün oyuncularımı canı gönülden tebrik ediyorum. Başkanımıza, yönetimimize, şehrin bütün e, taraftarımıza ve en önemlisi de kalbi Konyaspor'la atan herkese armağan olsun.
Ee, birinci yarıdan dolayı hak ettikleri bir galibiyet aldılar. Oyunun özeti çok basit. İlk yarı istediğimiz hiçbir şeyi ne toplu ne topsuz sahaya yansıttık.
Konyaspor'u beklediğimiz gibi, analiz ettiğimiz gibi oynadı. Jevtovic'i düşürerek, üç bir oyun kurarak aslında çok sürpriz bir şey yoktu oyunda. Ne yazık ki ona karşı aldığımız önlemleri sahaya yansıtamadık. E, Topla da çok yavaş oynadık. Yediğimiz goller çok çok basit. İkinci yarıda iki sıfır geriye girmenin dezavantajıyla biraz daha fazla risk almaya çalıştık. İkinci yarı takım daha iyi oynadı ama Türkiye Ligi'nde iki sıfır geriye düştüğüm maçları kazanmak veya puan almak gayet zor. Denedik, olmadı ama bugün maçı okumak gerekirse çok basit. İlk yarıda oynadığımız oyun veya oynamadığımız oyun bize burada sıfır puanla evimize dönmeyi uygun gördü.